Evet, bugün Ömer Türkic ve Meryem Türkic'in evine konuk olduk. Çocukları, oğlu Enes Türkic'i bugün tanıdık. Karlsruhe Teknik Üniversitesi'nden birle mezun oldu kendisi.
Ee, önereceğim bir anne baba olarak e, çocuklarınızı dinlemenizi ve desteklemenizi e, öneririm bir anne baba olarak. Bilhassa onların dünyalarına da girip anlayış göstermek de çok önemlidir. Diyeceğim bu kadar ve gurur duyuyoruz oğlumuzla Enes. Tabii ki kızımızla da.
Zu der Motivation meiner Seite möchte ich Kinder empfehlen, dass sie ihre Berufe äh, selber auswählen, dass die denen äh, später äh, bei Arbeit nicht nur als Arbeit gelten, sondern auch denen Spaß macht. Und äh, wir Eltern, wir äh, sollen Kinder voll unterstützen, eigentlich von schon wo klein sind, Zeit finden für Kinder, viel mit Kindern reden und ihr Interesse selber äh, mit denen zusammen entwickeln und dann, wenn die später Berufe auswählen, äh, das voll akzeptieren. Und wir haben jetzt äh, soweit äh, zwei Kinder äh, erzogen. Das Enes ist äh, hier und äh, er hat äh, gute Abschluss im Bachelor äh, gemacht und wir haben noch eine studierende Kind, Tochter. Äh, sie ist äh, Master dabei und wir sind auf beide Kinder äh, stolz, dass sie ihre äh, äh, Ziele im Leben äh, gut erreicht haben.
Yine bir e, Türk ailesiyle birlikteyiz. E, bugün Enes'e misafir olduk. Enes Türkic bizi misafir etti. Niçin Enes'e geldik bugün? Enes'in bir başarısı var ve bu başarısını birlikte hem sizlere duyurmak hem de Enes'in başarısını kendisinden dinlemek istedik. E, şu anda Karlsruhe Studenter'deyiz. Yanımızda Enes Türkic var. Kendi başarısını kendisinden tanıtır mısın?
Evet. Benim adım Enes Türkic. Ben e, yirmi iki yaşındayım. E, Karlsruhe'de doğdum ve büyüdüm. Buraya, burada okula e, gittim. E, okuldan sonra, Abitur'den sonra e, e, öğrenmek başladım. E, Karlsruhe'nin K I T'de e, kimya mühendisliği okuyorum ve bachelor'ımı e, bitirdim şu an.
Gimnazyum bittikten sonra yani sen kimyaya kendin mi e, düşündün? E, kimya branşını seçmeyi?
Evet, e, kendim düşündüm. Çok e, araştırma yaptım. E, araştırma öyle geçti. Ben e, Üniversitede nasıl diyeyim, freie Tage oldu, offene Tür oldu.
Hı hı.
Oraya gittim, başka öğrencilerle konuştum. Onlar da kimya mühendisi okuyorlardı ve benim dikkatimi çekti. Daha çok araştırma yaptım. Öncelikle ben hep düşündüm biyoloji yapma ama bir praktikum yaptım bir laboratuvarda ve iş bana hiç güzel değildi.
Hı.
Hep laboratuvarda durmak.
Hı. Hı.
Ondan sonra ben kendime dedim ki teknik benim için daha güzel.
Burada e, tabi bugün Enes Türkic'le misafiriz. Enes kimya mühendisi oldu kendisi. Kendisinden tebrik etmeye geldim. Hem de hikayesini dinlemeye, belki örnek olabilecek güzel bir hikayesi var Enes Türkic'in. Enes Türkic bir sıfırla e, master'ını yaptı.
Doğduğum yeri Karlsruhe. Karlsruhe'de doğdum. Karlsruhe'de de büyüdüm.
Hı.
Burada gittim.
Evet.
Ondan sonra yani onuncu sınıfı pek yapmadım.
Hı hı.
Yani yaptım da Almanya'da yapmadım.
Hı hı. Bir İngiltere'ye gittin sen değil mi?
İngiltere. Evet, aynen.
Yani oraya dil öğrenme amacıyla mı gittin İngiltere'ye? Kaçıncı sınıftaydın?
Evet. O zaman onuncu sınıf sınıftaydım.
Hı hı.
Ailem, ailemin, ailenin beni oraya gönderdiler.
Hı hı. Gönderdiler yani. on altı yaşında mıydın? Kaç yaş kaçtı?
on altı yaşına gittim, geldim, on yedi oldum.
on altı yaşında. Bir yıl mı kaldın İngiltere'de?
Evet, on ay, bir yıl.
on ay, bir yıl yaklaşık.
Evet.
İngilizcen nasıl oldu orada o zaman?
İngilizcem e, çok yani düzeldim.
Hı hı.
E, başladım.
Hı hı.
E, Abitur işte e, geçti. E, fakat kimya en kötü <laughs> e, dersim oldu.
Bu çok ilginç.
Evet, bu çok ilginç.
Abitur yapıyorsun, kimya en kötü dersin.
Evet, baştan en kötü dersiydi. Ama e, dikkatimi çekti işte. Ondan sonra en iyisi oldu. Yani sonuna kadar en iyisi oldu.
Hı.
E, evet.
Hı hı. Sonra abitur bitti. Ben dedim kimya üzerine üniversiteye gideceğim dedim değil mi burada yani?
Hı hı. Evet.
Peki ailenin burada e, desteği veya ailenin seni yönlendirmesi, yani kimya yap, doktor ol falan, bu tür şeyler olmadı sen.
Hayır, öyle bir şey yoktu.
Hı.
Hep dediler, senin sevdiğin işin yap, abitur, abitürünü bitir, ondan sonra ne istediğin e, marangoz da olabilirsin, doktor da olabilirsin. Bize e, sadece sen sevdiğin işini yap, biz destek olacağız.
Hı.
E, hayat nasıl nasıl?
Kimyayı nasıl sevdin peki bu durumda?
Kimya e, kimya mühendisi öyle buldum. Eskiden abitüründen önce hep biyoloji yapmak istedim.
Hı.
Ondan sonra bir praktikum yaptım iki hafta.
Orada işi pek sevmedim diye ben kendimi hissettim. Teknikle ilgi daha iyi bir meslek olacak.
Benim
Bölüm e, okudum. E, biz ona termal kimya mühendisliği, yani termal proses mühendisliği e, diyoruz.
Termal. Hı hı.
O yanma teknolojiyi ve e, ve soğutma teknolojiyi, o hepsi termal, yani e, temperatur.
Hmm. Gaz, sıkıştırma gaz mesela onların içinde oluyor değil mi bu?
Evet, evet. Aynen, aynen.
Teknolojiyi barındırıyor.
Benim benim dikkatim e, çekti, e, yani nasıl diyeyim, e, meslek.
Hangi yöndeydin sen, senin branş olarak? Ee, hangi yönde okudun kimyada? Gaz üzerine miydi? Yani senin soğutma, hı,
Aynen, aynen. Yani soğutma e, ve gaz sıvılı sıkıştırılım sıkıştırma ve e, sıvı sıvılaş sıvılaşma.
sıkıştırma şeyi değil mi? Hmm. Sıvılaştırma da.
Evet.
Tam da krizin ortasındayız ki ihtiyaç olan bir branş.
Aynen. Aynen.
Ee, senin de bu okuduğun branş. Ee, peki mezun oldun şimdi. Şu anda mezun oldun. Güzel branştan mezun oldun. Gelecek seni ne bekliyor? Bundan sonra ne yapacaksın?
Evet. Ben e, bachelor'ımı bitirdim şimdi ve şimdi master'ımı e, başladım.
Evet. Yapacaksın.
E, master'da daha çok e, bazı e, temalarda daha çok inceleyeceğiz, inceleşeceğiz ve e, ondan sonra veyahut da e, endüstriye hemen gitmek düşün, düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela Linde var, onlar e, gaz sıvılaştırma e, çalışıyorlar.
Hı hı. Gaz üzerine. Evet. Hı hı.
Veyahut da e, research departmana gitmek e, düşünüyorum. Onu daha bilmiyorum, onu da göreceğiz.
Hı hı.
E, kimya branşı Almanya'da çok büyük.
Evet.
Ondan e, pek konkurans ol, olabilmiyoruz, bilmiyorsun.
Hı hı. Evet.
E, yani bir kişilik, evet, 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 aynen, aynen.
Büyük firmalar var. B A S F olsun yani e, Linde olsun.
E, ve klasik yol veyahut da e, Ingenieursbüro var.
Hı, evet, yani evet. Hı
Ya, e, sadece e, Dienstleistung e, veyahut da e, prodüksiyon, yani e, mesela e, Wärmeübertragerlar var.
hı. Hı. Hı.
Onları e, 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 o çok gelici bir, bir meslek.
Yani.
E, şu e, yeni çıkan e, klima e, kri, krizi, e, e, karbondioksit azaltma e, büyük e, teknik tesislerde oluyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar e, çoğunlukla e, e, karbondioksit e, yapıyorlar ve bunun için e, personel lazım.
Yani ortaya çıkan o kötü havayı azaltma gibi bir şey. Şu bununla ilgili iklim ve çevre bakanlıkları kuruluyor. Tabii Türkiye'de de var. Aynı şekilde Türkiye'de bu konuda çok çalışıyor. Yoğun bir çalışma var. E, doğru aslında e, doğru bir yere değindin. Yani gelecek olarak o zaman e, kimya mühendisliği hem dünya için hem gelecek için, kendi geleceğin için de tabii e, önemli bir meslek. Buradan gençlere tavsiye edersin. Peki çalışma sistemi ne olsun?
Tavsiye ederim.
Yani tabii herkes kimyager olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Ya da kimya mühendisi veya biyoloji üzerine gidecek diye bir şey yok. Ama çocuklara, gençlere ne tavsiye edersin?
Em, yani ne olursa o, o, o- olsun e, çok araştırma yapsınlar ve em, yani baksınlar benim için em, ne uygun, em, benim için ha- hangi meslekte yüz onda yüz em, verebilirim.
Uygun olan gelecek var, geleceği. Hmm. Hmm.
İşte bunlar önemli.
Peki çalışma sistemin nasıldı senin? Seni tanıyalım o zaman. Ne yapıyordun? Sabah kalkıp altıda başlıyor muydun çalışmaya?
Em, okulda öyle değildi ama em, e, şey em, Bachelor'ımı baş, başladığından sonra em, aynen öyleydi.
Hmm. Hı hı.
Ben kalktım saat em, sekizde ve on bire kadar, yani akşam on bire kadar e, hep ça- çalıştım. Gençlere e, bunu tavsiye ver- e, edeceğim. Herkes üniversite, üniversiteye gitmeyecek, böyle bir şey yok. Ama e, herkesin, yani Realschule'den olsan, Gymnasium'dan olsan, Hauptschule'den olsan, e, herkesin bir meslek var. Onu bulmak e, çok güzel ve çok önemli.